Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoyu izlemeden önce YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Selam dostlarım, bugün günlerden tandırda kaz. Öncelikle ön hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Qazı pişirdikten sonra çıxarırıq, təndirimizi qalıyırıq. Götürürük bulgurumuzu, qazımızı təndirə qoyuruq. Qazımızı asırıq. Ərişindən asırıq, tellə güzel. Ondan sonra biraz kızardıktan sonra, yağı damladıktan sonra qazımızı çıxardırıq. Ondan sonra da bulgurumuzu biraz qoyuruq. Yine qaynayır, pişdikdən sonra, suyunu çəkdikdən sonra gətiririk, soframızı qoyuruq.
Daha sonra kurmuş olduğumuz sofrada kendi yapmış olduğumuz turşuyla beraber tendirde yaptığımız lavaşla birlikte gazetemizi yeriz.